Videoya başlamadan önce şunu söylemek istiyorum. Biliyorsunuz ki ne yazık ki ülkemizde son zamanlarda çok fazla orman yangını gerçekleşti ve eğer bu yangınlarda herhangi biriniz bir yakınınızı kaybettiyseniz ilk başta başsağlığı dilemek istiyorum. Ve kalbim her zaman sizinle bebişlerim. Yani aslında bu dönemde çok fazla video paylaşmamın sebebim bu. Çünkü üzülüyorum. Ve hani artık hiçbir şeyin değişmemesi, bir müdahale edemememiz. Yani siz beni anlayacaksınız zaten. Yangınları kendi imkanlarımızla vatandaşlarımızın söndürmeye çalışması ve bir sürü şehidimiz olması benim kalbimi bir hayli kırıyor. Ama bunun sorumlusu ben değilim. Şunu demek istiyorum. Evet, ben burada vicdan yapıyorum, üzülüyorum, video paylaşmıyorum ama beraber bir Mellbie evreni yarattık. Ve ben sizi burada mutlu etmek istiyorum. Size şifa vermek istiyorum. O yüzden beni sevdiğinizi ve beni beklediğinizi bildiğim için size bu haksızlığı yapmak istemiyorum daha fazla. Yani yanlış bir imaj vermek istemiyorum sizlere ama artık siz benim kalbimi biliyorsunuz, beni tanıyorsunuz. O yüzden dediğim gibi umarım hiçbirinizin bir kaybı olmamıştır. Hepiniz iyisinizdir. Size öpüyorum ve hemen yeni labubumu açmak istiyorum.